başkan. Evet, değerli basın mensupları hoş geldiniz. Bizler Cumhuriyet Halk Partili 11 büyükşehir belediye başkanı olarak bazen her ay, bazen 45 günde bir e, çeşitli kentlerde buluşarak yaptığımız çalışmalarla ilgili birbirimizi bilgilendirmek, dayanışma göstermek ve daha sonra yapacağımız faaliyetlerle ilgili karşılıklı görüş alışverişi yapıyoruz. En son toplandığımız Hatay'da 27 Aralık günü Ankara'da toplanmayı kararlaştırmıştık. Bildiğiniz gibi bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara'ya gelişinin yıl dönümü. Bu nedenle bizler de bugünü özellikle seçerek Ankara ziyareti için hem Mustafa Kemal Atatürk'ün huzuruna çıkıp kendisinin yolunda olduğumuzu ifade edelim. Aynı zamanda da yaptığımız çalışmaları paylaşalım nedeniyle bugün burada toplanmış olduk ve biraz sonra Anıtkabir ziyaretimizi yapacağız. Akşam da Kızılca ilgili Atatürk'ün Ankara'ya gelişiyle ilgili sergilenen bir oyunu hep birlikte izleyeceğiz. Bu amaçla gelmiştik. Ama bildiğiniz gibi yeni gündemler ortaya çıkmaya başladı. Bu gündemlerle ilgili mutlaka sorularınız olacak muhataplara da cevap verecek ama bizler de bu akşam toplantı sonunda veya en geç yarın ki bunu size duyuracağız. Bizler de bu konularla ilgili 11 Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ortak kararlılığımızı gösteren bir açıklama yapacağız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Soru var mı? şehirdeki terörizmle mücadele etmeyecek miyiz? Yarın bir gün yapılacak bir eylem bu kişiler üzerinden gerçekleşirse bize kalkıp siz ne iş yapıyorsunuz diye sormazlar mı? Şeklinde de açıklaması oldu. Müdürlük yetişen evet. açıklamalar gösterilmiştir. Burada mı oldu? Burada Evet. Teşekkürler. Eee öncelikle e, 27 Aralık atamızın At Ankara'ya gelişinin yıl dönümünde Mansur Başkanımın ev sahipliğinde şehir belediye başkanlarımızla burada olmanın e, gururunu yaşıyoruz. E, umarım bu toplantımız da e, hayırlara vesile olsun öncelikle. E, Sayın İçişleri Bakanının e, ifadeleri e, ile ilgili şunu söyleyeyim. Öncelikle teftiş doğaldır. E, bizler belediyeler olarak, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olarak teftiş edilmekle ilgili hiçbir sorunumuz yoktur eee belediyelerimiz teftiş edilmiştir, edilmektedir ve edilecektir. Gelen her müfettişimizi de nasıl karşıladığımızı, nasıl saygın bir biçimde ağırladığımızı, görevlerini en bağımsız şekliyle yapmaları için onlara nasıl imkanlar sunduğumuzu en iyi kıymetli eee saygın müfettişlerimiz bilirler. Bu bağlamda hiçbir sorunumuz yok. Ancak sayın eee İçişleri Bakanı'nın terörle ilgili e, mücadelesi e, mücadelesini tabi buradan biz ona öğretecek değiliz. Fakat yanlış giden bir takım hususları kronolojik olarak, teknik olarak aktarmak isterim. E, İçişleri Bakanlığında e, oturan zat 12 Aralık günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşma yaptı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde tam 557 terörist olduğunu iddia etti. Bir gün önce yaptığı konuşmada da Türkiye'de toplam terörist sayısının 160 olduğunu söylemişti. O toplantıdan bir gün önce yaptığı konuşmada. Ee, neyse tabii şunu söyleyelim. Her verisi yanlış olan e, Sayın Bakan'a dair e, şunu hatırlatmak isterim. 12 Aralık'ta bu konuşmayı yapmıştı. Dün itibariyle. E, dün akşam itibariyle tam iki hafta üstünden geçti. Tam iki hafta, 15 gün e, üstünden geçti. E, bu 15 gün boyunca İçişleri Bakanlığı ne yaptı, biz ne yaptık? E, hiçbir şey duymadık açıkçası. Yaptığı hususlarla ilgili ben hiçbir şey duymadım, hiçbir yazı almadım. Ancak İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak ve e, Belediye Başkanı olarak bir kısım işlemler başlattık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak devlet adabına uygun bir biçimde bu e, beyanı ciddiye alarak e, 15 Aralık'ta benim olurumla 15 Aralık'ta benim olurumla teftiş kurulunda e, bir e, araştırma ve gerekiyorsa da bir soruşturmaya e, izin verdim. Dolayısıyla o gün itibariyle e, bu çalışmayı da başlatmış olduk. E, bu 15 Aralık'ta benim e, soruşturmaya dair verdiğim e, iznin belgesidir. Dolayısıyla ortaya atılan ihbarı biz kurumsal olarak ne yapacağını, devlet adabına uygun olarak ne yapacağını bilerek hareket ettik. Aynı tarihte ise İçişleri Bakanlığı'na yazı yazdık. Bizzat kendim bakanlığa e, ve Sayın Bakan'ın kendisine yazı yazdık, bilgi istedik. Ne bilgisi istedik? Dedik ki e, bakanlığa bize bu konuda bilgi verin. Kimdir bunlar? Listeyi yollayın, biz de gereğini yapalım. Yani e, bir e, teröristle ilgili tespitiniz varsa, terörist diyorsa bir bakanlık herhalde bunu ciddiye almalıyız öyle değil mi? E, ciddiye alınmalı mı, alınmamalı mı onu tabii zaman içerisinde kamuoyu e, takdir edecek. Ne yaptı bakanlık? Buna hiçbir cevap vermedi uyan e, bakanlık dün itibariyle dün saat e, 20 itibariyle bu uykudan uyanıp tweet attı. Yani tweet atarak hakkımızda bir soruşturma e, izni e, işlemini başlattığını duyurdu. Yani ben açıkçası e, devletin Twitter'dan bir soruşturma izni vererek başlatmasını ilk defa şahit oluyorum. Ee, bu teftişin başlatma biçimi böyle olmaz, uygulamalar böyle olmaz. Demek ki 15 gün sonra bir pazar akşamı böyle bir tweetle süreci başlatmak e, aklına geldi. Acaba neden? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı e, pazar günü konuştu, İstanbul'da danışma kurulunda konuştu. İstanbul'la ilgili mesajlar verdi, içi siyaset dolu mesajlar verdi ve hani buradan Cumhurbaşkanı'nın bu konuşmasından Sayın Bakan her zamanki gibi bir rol kapma çabasıyla ortaya çıktı ve e, böyle bir açıklama yaptı. Öncelikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak 16 milyonluk bir kentin belediye başkanı olarak İstanbul'da 86 bin çalışanı olan bir belediye başkanı olarak bu açıklamayı kınıyorum. Ee, başka bir boyutuyla kınıyorum, onu da söyleyeyim. İçişleri Bakanlığı'nın açıklaması böyle. Bakın burada bütün terör örgütlerinin kalın puntolu, kırmızı harfle reklamını yapan bir bakanlık. Yani kendi resmi hesabından terör örgütlerinin reklamını yapan bir bakanlık. Bu açıklama biçimini de devlet adabına uygun olmadığını ve bu şekilde atılan adımı e, kınıyorum. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim: ee, Sizler yıllardır İstanbul'da görev yapan gazetecilersiniz. Yani hangi biriniz e, sayı ile tespit yapıldıktan sonra bir bakanlığın teftiş başlattığını duydunuz? Yani bir sayı ile tespit yapıyorsunuz ve bu tespiti yaptıktan sonra e, bakanlık olarak bir kurum hakkında teftiş başlatıyorsunuz. Ee, yani sayı veriyorsunuz, bunlar terörist diyorsunuz, hükümde bulunuyorsunuz, sonra teftiş başlatıyorsunuz. Açıkçası ifade etmek isterim. Ya ne teftişi? Sen bakanlıksın, terörist ise terörist konusunda da takdirde bulunmuşsa, netleş, netleşmişse tut kulağından götür at hapse. Yani böyle bir sürecin, böyle bir sürecin uygulanması akıllara zarar öncelikle onu ifade edeyim. Eee 557 terörist tespit ettim diyorsun ve teftiş başlatıyorsun. Açıkçası bu işin prosedürü bellidir. Ama eee siyasetin ve siyaset aklının hatta kendi siyaset kulvarındaki şahsi çıkarlarının devlet adabının ve bir bakanlık eee kültürünün işleyişinin Önüne geçtiğini net olarak bu davranışta ne yazık ki e, görüyoruz. Kaldı ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde iştiraklerinde bir kişinin işe girmeyle ilgili prosedürleri bellidir. Yani size bir kişi başvuru yapar, siz bu başvurulardan size uygun olan işe o kişiyi tespit edersiniz. Eğer almaya karar vermişseniz ondan bir takım belgeler istersiniz. Bu belgelerin içerisinde de adli sicil kaydı vardır. Adli sicil kaydını istediğiniz kişi de o kaydı gider, Adalet Bakanlığından alır. O zaman e, İçişleri Bakanı yanlış yere soruşturma açıyor. Yani soruşturma açması gereken yer Adalet Bakanlığı. Yanlış yere soruşturma açıyor. Biz çünkü işe aldığımız her çalışanın adli sicil kaydını isteriz. Ee, ve temiz kağıdını alırsak da işe giriş işlemini başlatırız. Dolayısıyla e, bence bir başka soruşturma açılması gereken yerde bu 557 teröristü her ne kadar bir gün önce 160 deyip bir gün sonra sadece 557 teröristün İçişleri Bakanı olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde olduğunu açıklamasına rağmen eğer böyle bir tespit var da herhangi bir işlem yapmıyor gidip o 557 teröristü tutuklamıyorsa bir başka soruşturma açılması gereken yerin de İçişleri Bakanlığı olduğunu düşünüyorum. Hatta bakanın kendisinin olduğunu düşünüyorum. Bu sürece bu şekilde yaklaşım gösterdiği için açıkçası eee ben bu denli eee risk taşıyan, güvenliği bu kadar riske taşıdığını gördüğü bir İçişleri Bakanı ile ilgili işlem başlatmıyorsa da açıkçası ben bir vatandaş olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nı e, bu anlamda göreve davet ediyorum. Şimdi tabii yani şunu da ifade etmek isterim. E, ülkemizin geldiği durum ortada. Yani ekonomi ortada. Dövizin artışı, çıkışı, inişi. Buradan faydalananlar ortada. insanların çektiği zarar ortada. Bütün bu süreçler olurken e, şimdi e, açıkçası şöyle söyleyeyim hani biz eee ne yapıyoruz siz bunu görmeyin biz başka bir gündem yaratalım ve buradan eee insanlar başka bir şeye odaklansın diye bir çaba içerisinde eee şunu hatırlatmak isterim sıkça biz kendimiz arkadaşlarımız yol arkadaşlarımız sıklıkla terörist ilan edildiler. E, açıkçası eee bu anlayışın insanları bölen anlayışın ülkemize, şehirlerimize hiçbir katkı sun, sunmadığını da belirtmek isterim. Buradan hepinizin hafızasında tazelemesi gereken bir husus var. Aynı kişiler, aynı kurumlar, aynı şahsiyetler İstanbul seçiminde de bütün sandık görevlilerini terörist ilan ettiler. Binlerce insan. Ve ne oldu ucunda? Çaldılar dediler, hırsız dediler, terörist ilan ettiler. Sonra dediler ki biz bunu hukuken söylemedik, siyasi olarak söyledik dediler. Günün sonunda ne oldu? Sıfır. Evde var sıfır. Tek bir kişi, bakın seçimin iptal edildiği sürecin öncesinde yine terörist ilan ettikleri binlerce kişiden tek bir kişiyle ilgili ne bir soruşturma yapıldı, ne bir tutuklama yapıldı, ne bir tespit yapıldı. Ya millet buna artık gülüyor. E, üzüntü duyarak yani ifade etmek isterim ki bizler e, iki kere İstanbul'da halkın cevap verdiği yapılan hatadan sonra e, büyük bir demokrasi dersi verdiği süreci yaşamış insanlarız. Bu manada e, İstanbul'la ilgili konuşar, konuşurken kim konuşuyorsa konuşsun 16 milyon insanın huzurunda konuşurken 86 bin çalışanının olduğu bir kurumla ilgili konuşurken kim konuşursa konuşsun dikkatli olmaya davet ediyorum. Biz bugün İstanbul olarak bir milyona yakın sosyal yardım talebi almış bir kurumuz. Bir milyon. Şurada bulunan kıymetli belediye başkan arkadaşlarım tahmin ediyorum ki bunu milyonlarca diyebilecek durumdayız. Bu kadar güncel, ekonomik ve problemli bir süreci yaşarken e, İçişleri Bakanlığı'nın ortaya koyduğu bu tavrı tamamen gündemi kaydırma, gündemi başka bir yere taşıma çabası olduğunu düşünüyorum. Bizim verilemeyecek hiçbir hesabımız yoktur. Hele hele vatanperverliğimizi, millete olan duygularımızı, bayrağımıza olan duygularımızı, geçmişimize, cumhuriyetimize olan duygula, duygularımızı sorgulayacak kişi eee henüz e, doğmadı bu topraklarda. Hepimiz vatanseverliğimizle bir görevlerimizi yapıyoruz. Ee, benim eee vereceğim cevap bu şekilde sizin sorunuza. İlişkin olarak <laughs> cumhurbaşkanlığına da bir mektup yazmıştınız. Dün de o konuya değindi. Utanmadan, sıkılmadan temennit gönderildi dedi. Değerlendirmesine Valla bugün eee kıymetli abimiz, büyüğümüz e, Yılmaz Büyükerşen e ee, ABM dedim ki ya abi dedim mektup yazmak ne zamandan beri ayıp oldu bu topraklarda? <laughs> ya dedi kalem arkadaşlığı iyidir dedi. <laughs> kalem arkadaşlığı iyidir dedi. Yani ben tabi eee yanlış bilgilerle konuşan ne yazık ki aldatılan eee bir e, cumhurbaşkanımız var. Ben Büyük Türkiye Cumhuriyeti'nin çok kıymetli makamının saygıdeğer Cumhurbaşkanlığı Cumhurbaşkanlığı makamının yanlış şeyler söylemesini istemediğim için kendilerini bilgilendirmek zorunda hissettim kendimi. Ben ilk defa da mektup yazmıyorum. Devletin farklı kurum ve kuruluşlarına şu anda eee bakanlık yapan birçok bakanın kendi makamında mektuplarım vardır. Çünkü tarihe not düşmeyi severim. Yanlış yapıldığında uyarmayı da severim. Bazılarını açıklarım, bazılarını açıklamam ama mektup yazarım, resmi da bunları sokarım. Çünkü devletin hafızasında kalması gereken hususlardır bunlar. Sayın Cumhurbaşkanı eğer utanılacak bir mektup e, arıyorsa ben hatırlatayım. 31 Mart seçimlerinde rakibim lehinde cezaevinden rica edilen mektup utanılacak bir mektuptur. Utanılacak mektubudur benim mektubum hiç utanılacak mektup değildir 16 milyon insan adına kendilerini uyaran ve yanlış cümleler kurmasını engellemeye dönük bir uyarı mektubudur bundan sonra da yazmaya devam edeceğim ama hani açıkçası benim saygılı ve bilgilendirici bir dilim vardır onu da ifade edeyim kendilerine cevabım budur polis katil olduğu yargı tarafından tescil edilmiş, bayrak <laughs> kullandığı tescil edilmiş kişilerin işe alındığını bunların <laughs> kritik yerlerde görevlerde tespit ettik dedi. Sizin bu belediye içinde yaptığınız teklifte bu tarz sonuçlara ulaştınız mı? Bakanlığın teklifi nasıl ilerledi? Şimdi ne <laughs> kadar aciz bir durum değil mi? Yani ben bunu desem, yani bunu ben desem, evet bunu ben desem normal karşılanabilir. Yani İçişleri Bakanı ne demiş bir daha ifade eder misiniz? Özür Polis katili olduğu, bayloku bay olan kişiler tespit edildi. Bak edildi diyor. Ya ben istihbarat teşkilatım mı Allah aşkına? Yani ben yargı e, kurumu muyum? Yani bunları tespit etmiş bakan yerinde oturuyor. Gevrek gevrek de bunları basın önünde söylüyor. O kişiler de İstanbul Belediyesi'nde görev mi yapıyor şu anda? Vallahi hemen işleri Bakanı görevinden istifa etsin. Hemen derhal istifa etsin. Görevini yapmayan bir işleri bakan o zaman. Ya görevini yapsın, onları tutuklasın. Ya da benim 15 gün önce yazdığım mektuba cevap versin. Bunları niye basın önünde söylüyor? Benim 15 gün önce kendisine yazdığım mektup var, yazı var. O da utanılacak bir mektup değil yani. Kendisine soruyorum, diyorum ki varsa tespit ettiğiniz kişiler bize bildirin. Biz de gereğini yapalım diyoruz. 15 gündür bunu bize açıklamayan, bugün bunu basın üzerinde açıklayan akıl ne biliyor musunuz? Hani aynen şunu biz onu hukuken söylemedik siyaseten söyledik diyecekler yarın öbür gün. Ama bu millet bunu affetmeyecek. Ayıptır. Derhal tutuklasınlar. Bugün gitsin tutuklasınlar. Bize yazı yazsınlar biz gereğini yapalım. Tutuklamak benim görevim değil. İstihbarat teşkilatı değilim. Bu konuda yargıda bulunacak Adalet Bakanı ben değilim. Otursunlar İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı gitsinler. Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda hesap versinler. Hesap verecek kişi ben değilim. Başkanın dert bir sosyal medya paylaşımı olmuştu, tebrik kararı Cumhurbaşkanı İtibar'dan yazdı ama e, saraydaki şuras, bu aralar yine bir hayder oldu sana. İstanbul'da bir şeylere zemin mi oluşturuyorsun dedi. Bu İstanbul'da bir şeylere zemin mi oluşturuyorsun derken nasıl okudunuz, e, ne bekliyorsunuz, bu neye işaret ediyor? Vallahi Genel Başkanımız e, çok zekice açıkçası kendisine do çoğu zaman e, görevini hatırlatan. Kıymetli Twitter'dan e, veya bir takım konuşmalardan mesajlar veriyor. E, bunu yorumlayacak olan ben değilim, Sayın Cumhurbaşkanı. Bence o hızlıca yorumlasın e, ve ona göre e, sürecini belirlesin. E, genel Başkanımıza desteği için teşekkür ediyorum. Başkanım böyle geçti. Parti olarak bu sürecin nasıl yerlendirildiğini, ne olacak diye genel merkez olarak. Evet. Ee, tabii bugün e, istifa etmesi gereken bir İçişleri Bakanlığıyla karşı karşıyayız. E, süreci sorumlusu kendisiyken kendi görev ve sorumluluklarını farklı şekilde atfeden saraya yaranmak için, e, kendini kurtarmak için e, çeşitli çalışmalar içerisinde bulunan bir bakanla karşı karşıyayız. Kendisi meclis konuşmasında ifade etti. Ee, bu suçlamaları yaptı, 557 kişiden bahsetti. O gün bugündür bize göndereceğini söylediği belgeleri ulaştırmadı. Kendisi 84 milyonun gözünün içine baka baka ben size bu belgeleri göndereceğim, siz de öğreneceksiniz dedi. Ama o tarihten bu yana ne bir belge gönderdi ne de en ufak bir şekilde bu konuyla ilgili bir çalışma yaptı. Ardından tabii Kızılcamam'da belediye başkanları toplantısında, Erdoğan belediye başkanlarımızı hitap eden onları İstanbul Büyükşehir'de terörle ilsaklı personel var diye bir ifade kullandı. Ardından Gaziantep'te aynı açıklamayı yaptı. Dün oldukça Erdoğan'ı kızdırmış olsa gerek ki dün alelacele İstanbul'daki toplantıdan sonra hemen bir tweetle soruşturma başlattığını açıkladı. Bu ne de devlet adabına uyar, ne de devlet geleneğine uyar. Bu İçişleri Bakanı artık gerçekten her zaman söylediğimiz gibi o koltukta oturması zuldür. Bütün bunların sorumlusu kendisidir. Az önce belediye başkanımız ifade etti. Yani belediyenin istihbarat birimi mi var? Emniyeti mi var? Yani sonuçta bu görevi yapacak olan İçişleri Bakanlığı. Kaldı ki belediye girişlerde bu ihal kağıdını veren de Adalet Bakanlığı. Sorumlusu onlar. Eğer varsa bugüne kadar terörle iltisaklı kişiler niye en ufak bir harekette bulunmadı? Niye bir işlem başlatılmadı? Niye bir çalışma yapılmadı? Bu tamamen Erdoğan'ı hoş tutmanın, Erdoğan'ın tepkisini bir şekilde e, karşılamanın gayreti içerisindedir. Amaç saraya yaranmaktır. Amaç sadece İçişleri Bakanı e, saraya hoş görünme, koltuğunda bir gün daha fazla kalmasının çabası içindedir. Ayrıca şunu belirtmek isterim. Dün de Sayın Genel Başkanımız attığı tweette de az önce soru soruldu. Saraydaki şahsın bu aralar gene e, dertleri depreşti herhalde. Hala 31 Mart seçimlerini içine sindiremedi. Hala o seçim hazımsızlığını her ortamda taşıyor. Farklı farklı gayretler içerisinde ama ne yaparsa yapsın başaramayacak. Hordi meydan diyoruz. Kaldı ki Belediyelerimiz sürekli teftiş içerisindeler. Her gün teftiş ediliyorlar. Bizim namuslu müfettişlerle ilgili hiçbir sorunumuz yok. Görevini yapan, devlet memuru olan, gerçekten namuslu müfettişler geldiği takdirde bizim hesap veremeyeceğimiz hiçbir şey yok. Ama sahte belge uydurarak iftidalarla veyahut da İçişleri Bakanı'nın özellikle talimatıyla geliyorsa onları da yakın takibe alırız. Tabii Hatırlarsınız bu taktikler hep geçmişte FETÖ'den yapardı. FETÖ'den öğrendikleri bunlar. Şimdi de soruyoruz geçmişte FETÖ'cü diye nitelendirdiğiniz hangi görevliye bir işlem yaptınız? Hangi görevliyi bu konuyla ilgili bir değerlendirmede bulundunuz? Maalesef kendi içinde bulundukları yapıdan haberleri yok. Şu anda bir iftira çabası içerisindeler. Tabii aslında asıl görevi İçişleri Bakanı'nın uyuşturucu baranlarıyla uğraşmak varken, uyuşturucu satıcıların peşine düşmek varken, onların devletle kurduğu ilişkileri ortaya dökmek varken işi gücü bıraktı. Şimdi gene belediyeleri elimize eline aldı. Tabii yapacak bir işi yok. Onların kim uyuşturucu baranların kimlerle ilişkisi olduğunu, bu trafiği kimlerin yönlendirdiğini, onlara hangi pasaportlarla yurt dışına çıkarttıklarını gayet iyi biliyor. İçişleri Bakanı kendi görevini bırakmış, asli sorumluluğunu bırakmış, şimdi iftira çabası içerisinde. Şunu da sormak isteriz kendisine. Yani belediye başkanları toplantısında Erdoğan dedi ki, Bakın 2024'ü bırakın, kendi seçiminizi bırakın belediye başkanlarına diyor. Siz 2023'e kilitlenin. Eğer siz çalışmazsanız, başarılı olmazsanız Bakın bizim iktidarımız zora gider. Önce bizi düşünün. Artık bu iktidar ülkeyi yönetemediğini en birinci ağızdan itiraf etmiştir. Bizim belediye başkanlarımızın, belediyelerimizin başarısında kıskandıkları için bizim belediyelerimizin, vatandaşın en önemli ihtiyaçlarını yerine getirip bu krizde, bu kışta, bu zor günlerde yanında olduğu için onların sorunlarını çözüp güvenini kazandığı için acaba düşünüyor şimdi ya benim belediyelerim bu durumda ama bu CHP'li belediyeler var ya bu Millet İttifakı'nın belediyeleri var ya oldukça başarılı. Ben bunları nasıl itibarsızlaştırırım? Ben acaba bunları nasıl kamuoyunun gözünde vatandaşın gözünde düşürürüm çabası içinde. Ne yaparsanız yapın başaramayacaksınız. Milletimiz her şeyin farkında her şeyi gayet açık net görüyor. Sayın sorabilir miyim? Önce konu gündeme gelmeden önce CHP Genel Başkanı Cemal Kılıçdaroğlu. <laughs> Sayın Yabancı ve ee, İmamoğlu'nun ismi öyle bu başkanımız ama bu şeyleri biz AKP'ye bırakırsak bu seferinize anlatmaya şekilde bir açıklaması oldu. Akabinde sizin bir emeğiniz basına yansıdı. Her belediye başkanı İstanbul bir kez daha yönetmek ister ancak kararlar şartlara göre değişebilir dediniz. Tam olarak ne demek istediniz ve şartlar neler? Bizim az önce tam olarak ne dediğimize odaklanın. Bunlar boş konular. Bizim az önce tam olarak ne dediğimizi odaklanın. Kamuoyunun işi şu anda insanları bölmeye ve e, insanları parçalamaya, sokakta gezen insanları terörist ilan etmeye dönük bir yönetimle muhatap ve bununla karşı karşıya. Gündemin birincisi bu. İkincisi de vazgeçilmez gündemimiz. Ülkenin yoksulluğu, ülkenin büyük sıkıntı içerisinde oluşu, Genel başkanımızın bizimle olan gündemi de siz ne yapın ne edin bu ülkenin bu yoksul süreçten sıyrılması bu zor günleri atlas, atlatması hususunda fedakarlıkla onlara destek olacak yöntemler metodlar bulun. Bizim gündemimiz bu. Sizin o sorduğunuz sorularla ilgili inanın ne zihnimizde ne aklımızda ne de gündemimizde tek bir cümle daha yok. Evet arkadaşlar çok teşekkür, çok teşekkür ediyoruz teşekkür ve şunu son alarak ekliyoruz. İçişleri Bakanı'na buradan çağrıda bulunuyoruz. Sakın ha sakın bizim hiçbir belediyemizle ilgili öyle bir gayrimeşru iliş şeyler tespitler içerisine girme. Biz onlardan eminiz. Tekrar buradan kendisini uyarıyorum. Devlet adamı gibi kamu görevine yakışır, hareket etsin. etmiyorsa da o koltuğu terk etsin. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Yes.